Evler görüyorsunuz ve bu gördüğünüz evler dünyanın en eski evleri, en eski
Tabii Karahantepe'de bir Göbeklitepe kadar çok önemli bir noktamız ve bununla birlikte daha birçok noktamızda da şu anda kazılar devam ediyor.
Tahmini. Taştepe'ler.
Taştepeler Projesi dünyanın en büyük e, arkeoloji aslında projesi. E, yaklaşık dünyanın her yerinden e, biz de arkeologlarımız orada çalışıyorlar. Eylül ayında Japonlarla birlikte başlıyoruz. İnşallah onu da duyuracağız ve
Tahmini bir tarih var ama değil mi?
Karahantepe'yi işte, yıl sonuna kadar o çatısını ve karşılaması bitirip e, ziyarete açmak için çabalıyoruz.
Harika. Tabii pek çok tabak, pek çok eser, çanak, çömlek çıkmaya devam ediyor. Bunları yakın zamanda yine Şanlıurfa Müzesi'nde görebilecek miyiz?
Tabii onlar da zaman zaman peyderpey e, arkadaşlarımız çalışıyorlar. Onları da belli bir zaman periyodunda tabii ki herkesle paylaşacağız. Yani biz hem bilimsel olarak paylaşıyoruz hem de e, ziyaretçilerimiz için görsel olarak da paylaşacağız. Herkes e, yakinen takip ediyor dünyada. Yani Göbeklitepe ve Taştepeler projesi aslında Neolitik dönemle ilgili eksik bilinen veya doğrulanmamış birçok bilginin de yeniden aslında yazılmasına neden oldu. Geçen yıl yedi yüz elli bin ziyaretçimiz Göbeklitepe'yi ziyaret etti. Bayram geçtiğimiz bayramda artık e, ziyaretçilerimizi kapılardan almaktan güçlük çektik. İnsanlar artık hem bizim yerli e, turistimiz, hem ziyaretçimiz, hem dünyanın birçok e, ziyaretçi portföyü kültür turizmine doğru yöneliyor. Ve e, kültür turizmi noktasında da Türkiye çok çok iyi yerlere hızlı adımlarla gelecek inşallah.
Değil mi? Kel ayna kuşları nesli tükenmekte olan bir hayvan. Ve dolayısıyla bu bir kel ayna kuşu.